Merhabalar. Sizlerle kendini tanımak ve hayatını düzenlemek adına bir monolog gerçekleştirmek istiyorum. Kendinizi ve özelliklerinizi tanımanız adına birkaç soru yönelteceğim. Bu sorulara vereceğiniz cevaplar kendinizin ve potansiyelinizin farkına vararak daha doğru bir meslek seçimi yapmanıza yardımcı olacak. Yani öyle umuyorum. Biliyorsunuz ki sınava hazırlanma süreci ve sınav anı kadar meslek hayatınıza şekil verecek olan tercihleriniz de çok önemli. Tercihlerinizi ise ilgi, yetenek ve istekleriniz doğrultusunda yapmanız çok daha önemli. Doyuma ulaşabilecek bir hayat yaşamak istiyorsanız tabii. Öyleyse sorularımızla başlayabiliriz. İlk sorumuz şu. Son 2 yılda dış dünyayla ilgili haberlerde en çok dikkatini çeken şey veya şeyler neler? Seni en çok heyecanlandıran, en çok araştırmaya sevk eden, daha fazla bilgi sahibi olmaya iten, hiçbir sorumluluğun veya yapman gereken bir işin olmasaydı eğer, istediğin her yere gidebilecek ve her platformdan bilgi toplayabilecek statüde araştırmacı bir kimliğe sahip olsaydın, hangi haberi, hangi konuyu araştırmak isterdin? Buradaki temel amacımız senin ilgi alanlarını ortaya çıkarmak, merakını kamçılamak. Yani serbest bırakıldığında hiçbir zorunluluk duygusu olmadan, ortada hiçbir baskı kalmadığı durumlarda sen neler yapmaktan hoşlanıyorsun ve hangi konuları merak ediyorsun? İkinci sorumuz, seni motive eden şeyler neler? Hangi tip duygulardan besleniyorsun? Yani hangi duygu seni harekete geçirir? Öfkelendiğinde mi, sevindiğinde mi, hayal kırıklığına uğradığında mı, umutsuzluğa düştüğünde mi yoksa umut dolu olduğunda? Hangi duyguyu hissettiğinde bir şeyler yapmak, çalışmak, üretmek istiyorsun? Fitili ateşleyen şey hangisi? Buradaki amacımız ise hayatında ağırlıklı olarak varlığını hissettiren duyguyu ortaya çıkarmak ve bunu nasıl faydaya dönüştürebileceğin konusunda farkındalık yaratmak. Unutma ki farkındaysan eğer problemin büyük bir kısmı çözüme çok yakın bir noktadadır. Ve farkında olduğun bir şeyi yönetmek ya da değiştirmek çok daha kolaydır. Öyleyse şöyle bir sonuca varmak çok da yanlış olmaz gibime geliyor. Seni kamçılayan duyguyu bulursan ve yönetmeyi öğrenirsen çalışma isteğini daha kolay harekete geçirebilirsin. Özellikle çalışma isteğinin azaldığı, motivasyonun düştüğü zamanlarda bu yöntem işine çok yarayabilir diye düşünüyorum. Bir sonraki sorumuz ise Ailen dışındaki yakın olduğun kişiler ile aranızdaki bağları gözden geçirmeni istiyorum. Arkadaşlığınızı bir binaya benzetecek olursak bu binanın temelinde ne var? Karşılıklı etkileşim mi? Karşılıklı eşitlik mi? Fedakarlık mı? Bencillik mi? Aslında bu soruyu özel hayatındaki ilişkilerin için de kullanabilirsin. Ve vereceğin cevap mesleklere olan bakış açını fark etmene yardımcı olacak. Şöyle ki, bir mesleğe bakış açını belirleyen temel faktör nedir? Para, sosyal statü, iç huzur, fedakarlık, yardımseverlik, sevgi gibi gibi artırılabilir. Klasik bir meslek olan doktorluğu ele alalım. Diyelim ki doktor olmak istiyorsun. Fakat tam olarak ne için? Yüksek maaş aldıkları için mi? İyi bir sosyal statüye sahip olduğu için mi? Yoksa insanlara karşılıksız yardım etmek seni mutlu mu ediyor? Belki de çocukluğundan beri hayalini kurduğun beyaz önlüğü giymek istiyorsundur. Yani bilinçaltında o bilgi mevcuttur. Ya da ailen istediği için kendini doktor olmaya mecbur hissediyorsundur. Burada üzerinde durmam gereken çok önemli bir nokta var. Bunları söylemeden geçemeyeceğim. Sırf başkaları istiyor diye sen istemediğin hiçbir şey yapmaya mecbur değilsin. Bu karşında ailen olduğunda da aynı şekilde. İstemediğin şeyleri yaparsan eğer sen olmazsın ki. Bir başkasının kanlı canlı hayali olursun ancak. O yüzden bu konuda sana tavsiyem kırıcı olmadan uygun bir dille hissettiklerini anlatarak durumu çözüme kavuşturmaya çalışman olacaktır. Az önceki gibi birçok soru sıralayabilirim tabii ki ancak cevaplarını yalnızca sen bilebilirsin. Bu cevapları kendine itiraf etmekten korkma. Çünkü korkun hayallerinin önünde bir engel olmaktan öteye gidemeyecek ve seni olmak istediğin yere götüremeyecektir. Vereceğin cevaplar doğrultusunda oluşan yapman gerekenler listesi karşısında da düzenim bozulur, hayatım alt üst olur diye endişe etme. Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmayacağını der Şems-i Tebrizi ve bu şekilde cevap vermek isterim. Kendine en uygun mesleği seçebilmen için bu sorulara samimi cevaplar vermelisin. Gerekirse yazmalısın. Hiç kimseye anlatmak, söylemek, duyurmak zorunda değilsin. Yalnızca içinde olanları kendine itiraf et ki kabullenmen ve doğrulara ulaşman daha kolay olsun. Diyelim ki yüksek maaş aldıkları için doktor olmak istiyorum ben. Bu noktada yüksek maaş alabileceğim başka meslekler yok mu ya da var mı? Bunu da araştırmalıyım. Belki de isteklerime cevap verebilecek ve doktorluktan daha çok sevebileceğim, hatta daha üretken olabileceğim, daha verimli çalışabileceğim bir meslek vardır. Bu mümkünse o zaman bunu bulmalıyım. Öyleyse doktorluk yapmak zorunda kalmam.
Şunu da söylemeliyim ki istesek de istemesek de hayatımız seçtiğimiz mesleğe göre uyumlanıyor. Farkında bile olmadan kendimizi yaşamak istemediğimiz bir hayatın içinde bulabiliriz. Doktor olmak istiyorsak yoğun çalışma saatlerini göze almalıyız. Hafta sonu planı yapmak istediğimizde poliklinik saatlerini ve aciliyet durumunun olup olmadığını gözden geçirmek zorunda kalabiliriz. Hatta ona göre iptal etmek zorunda bile kalabiliriz. Bunlara katlanabilecek miyiz? Bu psikolojik ve duygusal yorgunluğu kaldırabilecek durumda mıyız? Bu yüzden kendimizi iyi tanımamız gerekiyor. Yani yaşamımızdaki her nefesten tat almak istiyorsak kişisel özelliklerimize uygun bir meslek seçmeliyiz. Böylece çalışmış değil, yalnızca haz alarak yaşamış oluruz. <clears throat> Sırada iki sorumuz var. Bu ve bundan sonraki soru ya ortak açıklama yapmak istiyorum. Birbirine çok benziyor çünkü ilişkilendirebiliriz. Seni tanımlayan davranışların neler? Ve bunlar kendi tercihin mi yoksa bir mecburiyet mi? Kendini 3 kelimeyle tanımlar mısın? Bu iki soruya verdiğin cevaplar sahip olduğun nitelikleri ve onların sana olan aidiyet derecelerini ortaya çıkaracak. Bu sayede hangi meslek gruplarına yönelmen gerektiğini analiz edebilecek ve hayatını istediği şekilde sokmak için fırsatlar elde edebilecek. Şöyle ki, bu nitelikler kendine dair sevdiğin ve kendi tercih ettiğin olarak yaptığın şeylerse problem yok. Çözüm zaten elinde. Kendine dair sevmediğin ve mecburiyet olarak yaptığın şeylerse de çözüme yakın bir problem var. Çünkü şu an tam olarak onun üzerinde düşünüyorsun ve değiştirmek için elinde olan gücü neden kullanmadığını sorguluyorsun. Bir sonraki sorumuzsa şu: kendine güveniyor musun? Güvendiğin alanlar neler? Güvenmediğin alanlar neler? Bunları değiştirmek için ne yapabiliriz? Hayır yapamıyorum, işte olmuyor. Hiçbir alanda kendime güvenmiyorum, hiçbir şey iyi yapamıyorum dediğini duyuyorum sanki uzaklardan. En büyük hatayı işte tam olarak burada yapıyoruz. Herkesin diğerlerinden daha iyi yaptığı en az bir şeyin olduğunu unutuyoruz. Yalnızca gereken çabayı göstermemişiz demek ki bugüne kadar. Ya da bu zamana kadar bize uygun olmayan bir şey için çabalamışız, emek vermişiz. Emeklerimizin karşılığını istediğimiz gibi alamayınca da kendimize haksızlık etmişiz. Oysa ki yapmamız gereken tek şey emeklerimizin karşılığını maksimum verimle alabileceğimiz alanı bulmak. Bunun için de denemek gerekli ve cesur olmak, risk almak. Bu konuyla alakalı Sokrates'in çok sevdiğim ve kendime de düstur edindiğim bir sözü vardır. Senin almaya cesaret edemediğin riskleri alanlar senin yaşamak istediğin hayatı yaşarlar.
Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Eğer kendinizi bazen bunalmış, yorulmuş ve sıkılmış hissederseniz Nietzsche'nin şu sözünü hatırınıza getirin. Bir nedeni olan her türlü nasıla göğüs gerebilir. Eğer şu hayatta gerçekleştirmek istediğiniz bir nedeniniz varsa, yapmaya çalıştığınız bir şey varsa, başınıza ne gelirse gelsin onunla baş etmeyi mutlak surette bulabilirsiniz. O yüzden öncelikle kendinize her şeyi bir kenara bırakıp neden bulmalısınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.